Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde su altı efekti nasıl oluşturabiliriz ona bakıyor olacağız. Biliyorsunuz su altında olduğu zaman biraz daha bulanık bir görüntü, hatta daha mavimsi bir görüntü oluşması gerekiyor. Fakat bu projemizde olduğu gibi bir su eklediğimizde, su altına girdiğimizde gördüğünüz gibi her taraf dışarıdakinden pek de farklı değil. Her taraf net bir şekilde gözüküyor. Bu dersimizde bu su altı efektini nasıl oluşturabiliriz ona bakıyor olacağız. Öncelikle Windows altından Package Manager'a gelelim. Burada bir eklenti yüklememiz gerekiyor. Unity Registry seçiliyken Post olarak arattığımız zaman Post Processing arkadaşlar. Bunu seçip e, projemiz içerisine import etmemiz gerekiyor. Ben test için import ettiğim için şu an bende import çıkmıyor. Fakat sizde download veya import çıkacaktır. İndirip import etmeniz gerekecek. E, ardından suyu kaplayan bir küp oluşturacağım arkadaşlar. Bu efekti uygulayabilmem için bir küp oluşturalım. Küpümüzün yüksekliğine altmış, e, genişliğine de beş yüze beş yüz yapacağım. Tamamen suyun tamamını kaplaması için. E, şimdi bunu suyumun yüksekliğiyle ayarlamam gerekiyor şu şekilde. Bunu hesap üzerine yaparsanız daha kolay olacaktır. Mesela suyumun yüksekliği on beş ve benim küpümün, e, genişliği Y eksenindeki genişliği altmış. altmış bölü iki otuz. otuz eksi on beş dediğimde, yani şuraya eksi on beş değerine girdiğim zaman tam suyumun yüzeyine denk gelecek şekilde ayarlamış olacağım. Yukarıdan bakıp şunu biraz daha şöyle ortalı bir hale getirebilirim. Şimdi küpüm üzerinde bir mesh renderer var. Ee, bunu istemiyorum. Yani küpün gözükmesini istemiyoruz. Sadece içine girdiğimiz zaman o efekti uygulamak istiyoruz. Box Collider'ımız üzerindeki isTrigger özelliğini de aktif hale getirelim ki içinden geçilebilir bir obje olsun. Şimdi küpümüze bir isim verelim. Su altı efekti diyelim. Bunu farklı bir layer'a ekleyeceğiz arkadaşlar. Layers altında Edit Layer'a tıklayarak yeni bir layer ekleyelim. Su altı diyelim. Ve bu su altı efekti için hazırlamış olduğumuz küpümüzü e, su altı layer'ına alalım. Şimdi gelelim efektimizi uygulamaya. Yine küpümüz seçiliyken Add Component'a tıklayıp burada Post e, diye arattığımız zaman Post Process Volume arkadaşlar. Bunu seçip yeni bir profil oluşturmamız gerekiyor. Şurada New'e tıklayarak yeni bir profil oluşturacağız. Bu özelliklerimizin kaydedileceği bir dosya olacak arkadaşlar. Şimdi Add Effect'e tıklayarak e, uygulayacağımız efektlerimizi seçebiliriz. Birincisi Color Grading, yani e, biraz mavimsi bir görüntü oluşturmak istiyorum. Onun için e, Tone Mapping'e tıklayıp buradan A C E S'i seçiyorum arkadaşlar. E, şurada bir hatamız var. E, Gamma'dan Linear'a geçiş yapmamız gerektiğini söylüyor bu efektin uygulanabilmesi için. File altında Build Settings'e gelip E, Player Settings'e geldiğimiz zaman Other Settings altında Color Space'i Gamma'dan Linear'a almamız gerekiyor. Eğer burada seçim yapamıyorsanız Metal Editor Support'u pasif hale veya aktif hale getirip tekrar deneyebilirsiniz. Bunu da dipnot olarak belirtmiş olalım. Şimdi tekrar e, su altı efektimize gelip burada Lift, Gamma, Gain'i seçip biraz mavimsi bir görüntü oluşturmak için değerlerimi biraz maviye doğru alıyorum. Ve biraz bulanık bir görüntü oluşturmak için de Depth of Field efekti ekliyorum. Yine burada tamamını seçip Max Blur Size'ımı Very Large'a alıp Focus Distance'ı da iki birime alacağım arkadaşlar. Yani iki birime kadar net, iki birimden sonrasını daha bulanık hale getirmek istiyorum. Bunu da seçtikten sonra şimdi gelelim bu efektimizi hangi kameramıza nasıl uygulayacağımıza. Benim kameram oyuncu üzerindeki kamera arkadaşlar. Aslında iki tane kameramız var. Bir tanesi e, kuş bakışı görünüm için kullandığım, bir tanesi de oyuncum üzerinde bulunan kameram. Oyuncu üzerindeki kameramı seçip e, burada Add Component'a tıklayıp yine Post olarak arattığım zaman bu defa Post Process Layer seçeneği seçiyorum. Hangi layer'ım üzerindeki efektleri görmek istiyorsam onu seçeceğim. Su altı layer'ımı belirleyip şimdi test edeceğim. Çalıştırıp su altına gidip bir test edelim. Gördüğünüz gibi su altına girince daha mavimsi bir görüntü ve uzaklara baktığımızda e, bulanık, fakat yakınlara baktığımızda daha net bir görüntü var arkadaşlar. E, sudan çıktığımızda net, su altına girdiğimiz zaman yapmış olduğumuz bu efektimizi görebiliyoruz artık. E, bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.